Abi yanlış anlamadı. Sen bunları ne yapacaksın? Abi kızma da vallahi dediğinden bir şey anlamadım.
İyiyim abi vallahi, daha ne olsun. Tikacı ben bakkala gidiyorum, bir şey istiyor mu? He, tamam, başka? Ha, tamam. Abi sen bu arada yanlış anlama da sen bunları ne yapacaksın? Ne yapacaksın abi? Arapça mı konuşuyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum ki.
Tamam be abi, sakin ol, kızma, hallederiz, sakin ol. Tamam, başka bir şey istiyor musun? T mi? T ne lan? Ya tamam abi. Abi tamam abi, bırak, ben sıçacağım bakkalına, ben bakkala falan uğramam, direkt eve geliyorum ya, boş ver.
Başka ne biliyorsun ki zaten?
Hop aga, ben geldim.